Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Elif ile Efe kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir deney yapacağız Elif'le. Elimizde mısır taneleri var. Patlamış mısır, popkorn.
Popcorn.
Şimdi onları saç maşasında patlatacağız. Şöyle bir dur bakayım kızım. Şöyle tut sen onu.
Tamam.
Şöyle.
Bir tane yeterli.
Ee...
Bir tane yeter.
Biz üç tane yaptık. Bırak bakalım. Hop.
Olmuyor ki.
<laughs> Al.
Bir, bir tane yeterli.
Düşüyorlar.
Saç düzleştiricisiyle yapalım.
Ben düşürdüm onu. Evet, saç maşayla olmuyor galiba.
Maşayla olmuyor.
Evet, bir tane patlatalım. Tut bunu Elif.
Tamam.
Göster böyle arkadaşlara.
İçinde şu an gördüğünüz gibi. Yani böyle çok beklememiz lazım bunu patlatmak için.
Öyle mi?
Evet. Ben onu böyle YouTube'da görmüştüm.
Biz de deneyelim dedik.
Ne kadar bekleyeceğiz?
Evet. Bilmiyorum.
Maşa ısındı mı bakayım?
Oo, çok ısınmış. Elleme sakın.
Elime.
Zaten elimi yakmıştım ben.
Tut tut tut. Hı.
Saçlarımı yaparken elimi yakmıştım.
Bakalım kaç dakikada patlayacak bu.
Bakalım. Tamam, gösterdim ben, gösterdim, bırak.
Başladı çıt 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 yapmaya.
Ne kokusu geliyor.
Elif kendine doğru tut, seni de çek. Hı. Şu tarafa çevir ama. Ver bana.
Aa, azıcık tat, çatlam, azıcık kırılmış.
Gel.
Azıcık kırılmış.
Patlamıyor ki arkadaşlar.
<laughs> Niye patlamıyorsun?
Çok mu bekleyeceğiz?
Evet. YouTube'da görmüştüm.
Hadi ama.
Hadi patla.
Allah Allah. Biz kaçta?
Derecesini mi yükselteyim acaba? iki yüzde.
iki yüz derecede. Ne kadar olacak?
iki yüz ona kadar benim maşam. iki yüz on yaptım arkadaşlar.
Acaba ucu ısınmıyor mu?
Isınıyor, komple ısınıyor.
Azıcık kırılmaya başlamış.
Oraya geç. Elif, oraya geç.
Kokusu gelmeye başladı.
Evet, kokmaya başladı.
<laughs> Ay.
Hadi patla.
Sanırım patlamayacak. Biraz böyle daha içeriye yapışmış galiba.
O yan <laughs> yanıyor.
Yanıyor arkadaşlar. Bizim deneyimiz.
Bizim deney olmadı.
Başka mısır mı alsak?
Olur. Başka mısır alalım mı? Bebek mısır buldum. Arkadaşlar bebek mısır buldum.
Ama baban içinde yapsın. Çok sıcak maşa.
Siz tutun onu, maşada olmayacak bu iş.
Fırının yani.
Bir tane dene-, deneyelim. Ama ben başka bir deney yapacağım şimdi. Şunu bir açalım.
Bebek var bende.
Evet. Maşayı kapatıyoruz. Bunları buraya koyuyoruz. Ben, ben bunları mikrodalgaya koyacağım.
Bebek.
Bakalım orada patlayacak mı?
<laughs>
Açtın mı?
Açtım açtım.
Mikrodalgada patlar onlar.
Bakacağız. Açtık. Hah, ısındı hemen. Şöyle bakalım.
Orada patlayacak. Niye patlamaz?
Ha.
Evet.
Ay zıpladı.
Patlamaya başladı.
<laughs> Ay, ay patladı.
Evet. Evet.
Ay.
Burası, bu oluyor arkadaşlar.
Yandı çok.
Işıkları kapatıp da bakalım mı?
Ay bunlar yanıyor.
Mısırlara.
Getir getir getir.
Yanıyor mu onlar?
Evet.
Bunları çevirelim böyle.
Ay! Korktum.
Siz de evde denemeyin arkadaşlar. Biz bir deneme yapıyoruz.
Sakın denemeyin.
Buradakiler patlamaya başladı.
İçinden fışkırıyorlar. <laughs>
Bunlar niye patlamıyor?
Ay oldu.
Evet arkadaşlar, patlamış mısırlarımız oldu.
Ay bebek. Alayım bir tane.
Bunlar oluyor. Ama bunlar neden olmuyor? Bunlar yanıyor arkadaşlar.
Hadi oğlum.
Şimdi bunlar da biraz sonra pat küt pat küt başlar patlamaya.
Duman çıkıyor.
Yani maşada yapamadık. Fırının üzerinde de yapamadık. Ama mikrodalgada, mikrodalgada oldu.
Bakın patlamış mısırımıza.
Şuraya getir. Evet, patladı.
Saç düzleştiricisini de yapmamız gerekiyor.
Saç, bir dahaki videoda saç düzleştirme makinesinde yapacağız. Bakalım olacak mı?
Evet.
Fırındakileri oldu mu?
Fırındakiler yanıyor.
Kokuyor, duman çıkıyor. Şu havalandırmayı bir açalım da.
Ben alayım hemen mikrodalgadan şunu.
Bu tabak, <laughs> tabak sıcak, evet.
Ay tabak çok sıcak.
Sen içinde patlamış olanlarını al oradan yiyebilirsin istiyorsan.
Çok güzelmiş. Kocaman buldum.
Temizle bakayım mikroyu içine. He, şöyle pişmişleri ye.
Bu, bu,
Patlamış yani.
Evet, patlamışlar.
bu patlamayanları da böyle patlatamaya deneriz saç düzleştirmesinde.
Evet.
Bir gün deneriz işte. Ne zaman bilmiyorum.
Bir dahaki videoda.
Evet. Dönün. Dönün.
Bunlar tepişmeye başladı. Evet, patlıyorlar arkadaşlar.
Bakalım mı nasıl patlıyor diye.
Evet arkadaşlar, bir tanesi açıldı.
Ay açıldı biraz açılmış. <laughs> Ay oluyor.
Ay! Oluyor arkadaş, oluyor.
Woohoo! Ay oldu.
Evet.
Ben de diğerlerini toplayayım bari.
Topla topla.
Patlamamış şeylerini de koyuyorum. Onları da başka bir, bir videoda yaparız.
Çiçek gibi açılıyorlar. Elif gel gel.
Wow. Şu da patlasın. Ay düştü. <laughs>
E, çok sıcak Elif. Sakın elini koyma.
Sen de elleme.
Ya bunlar yeni. Ay! Ay! Bu hazır. Bu yandı biraz.
Ay çok sıcak.
Evet, bunlar, ah, sen fırından çıkartırken ta yemesen onları. Yok arkadaşlar, bunlar yanıyor. Denemeyin. Biz video için deneme yapıyoruz sadece.
Ay. Çıkma.
Yok. Bunlar yanıyor. Ben burayı kapatıyorum. Ev alev alacak yoksa. <laughs> Au, yandım. Bunlar yandı arkadaşlar. Bunlar yenmiyor. Ama bunlar burada pişti, patladı.
Almaya çalışıyorum.
Bunları yiyeceğiz şimdi. Çatır çutur.
Bunu alamıyorum. Ay tabak düştü. <laughs>
Evet arkadaşlar, bunlar olmadı. Saç maşasındaki de olmadı. Ama mikrodakiler oldu.
Yani mikrodalga.
Evet.
Hoppa aldım. Ne yaptım ya ben bu mikrodalgayı?
Bir dene. Ben düzeltirim onu. Sen, sen gel. Hadi görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Gel Elif, Elif gel, ka- kapanışı yap kızım.
Ay ne oluyor?
Hadi.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olun, bildirimleri açın ve bize şey yapın. Neydi? <laughs> Kalp atın, yorum atın bir de.
Kalp atın, yorum, yorum yazın.
Yorum yapın.
Zil butonuna basın.
Zile basın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bay bay.